Tuğrul Bey merhabalar.
Merhaba.
E-ticarette bu platformda en çok para kazanan kişilerden birisiniz. En çok satış yapansınız.
Evet.
Bunları nasıl yaptınız? Nasıl tecrübenize biraz bahseder misiniz?
Şöyle, öncelikle bu platformdan bir mağaza ve bayilik aldım. Sonrasında tabii ki amacımız e-ticaret olduğu için ne satacağım diye sordum. Platformun en niş, en çok para kazandıran ürünlerini beni yönlendirdiler. İkinci sorum ise ben bunları nasıl satacağımdı tabii ki. Nasıl satacağım diye sordum. 30 saati aşkın süre eğitimleri var. Müthiş nokta atışı eğitimler. O eğitimleri aldıktan sonra zaten bütün her şey netleşiyor. Peki ben bunları nerede satacağım diye sordum. Instagram, TikTok, YouTube, bu kanallar nasıl açılır, hangi sayfada paylaşımlar yapılır, etkileşim saati nedir gibi çok detaylı harika eğitimler aldım. En sonrasında dedim ki bu ürünlerle alakalı benim bilgim sıfır. Ben bu ürünleri nasıl anlayacağım, insanlara nasıl anlatacağım dedim. Binlerce kişinin olduğu Telegram gruplarına beni yönlendirdiler. Profesör doktorlar, fitoterapistler, doçent doktorlar, işinin uzmanı kişiler gibi onlarla birebir görüşme şansı, diyalog şansı derken kendimizi geliştirdik. Sonrasındaki süreçte kazanmaya başladık tabii ki. Benim bir sonraki sorumsa şu oldu. Sürekli böyle çalışacak mıyız? Böyle bir tatil, kamp, bu tarz organizasyonlarımız var mı diye sordum. Ve bana 3 ayda bir tatil ve kamp şeklinde organizasyonların olduklarını söylediler. Şu anda gördüğün gibi de Kuşadası'ndayız. Müthiş bir ortam. Buna siz de birkaç gündür şahitlik ediyorsunuz. Eğitim, tatil, kamp gibi. Şimdi işin açıkçası şu. Bir kişinin bu platformdan mağaza alıp, e-ticaret niyetiyle mağaza alıp para kazanmaması mümkün değil. Bildiğiniz ayağını diremesi lazım. Maaşlı çalışmak için inat etmesi lazım. Başka türlü başarısı olması mümkün değil.
Teşekkür ederiz Tuğrul Bey.
Ben teşekkür ederim.